Beyefendi, şimdi son kez bana son kararını söyle. Takacağım mı takmayacağım mı?
Ben mağdurum. yirmi beş senedir burada gözaltına alınmışım. <laughs> Lütfen beni kurtarın.
Kaç senedir? Kaç?
yirmi beş senedir gözaltına alınmışım. Yani o sekizi çarp. Yani o derece.
<laughs>
sekiz sene değil mi?
Evet.
Onu çarp yirmi beş yap.
Nefret ediyorum senden.
Teşekkürler.
Ama biraz da seviyorum.
Yemek vermiyor, her gün bağırıyor, çağırıyor, beni dövüyor, işkence ediyor. Lütfen Türk, Türk halkına sesleniyorum.
Niye kahvaltıda önüne bir sürü peynir zeytin koymadın mı? Sen o zeytinleri yedin mi?
Lütfen beni kurtarın. Yok.
Zeytin yeme <laughs> yemedin. Patatesleri yedin mi?
Ya ben yedim bu kadar, sen o kadar yiyorsun, nasıl doymuyorsun ben anlamadım.
<laughs> Patatesleri yedin değil mi?
Ömrümü yedin hala da yiyebiliyorsun yani.
Sen de ye.
He. Tövbe.
Kamuoyu görünür.
Eyvallah. Teşekkür.